Hiçbir sıkıntı yok. Hadi bismillah.
Kusursuz bir kalkış olsa da rahatlamak için henüz erken. Tüm ekip uçuşa odaklanmış durumda. Akıncı inişe geçip tekerlerini piste değdirene kadar herkes diken üstünde.
Biraz fazla gidiyor. Güzel. Çok güzel. Elevatör trim kaç? Okey. Gayet güzel.
Göklerde geçen 16 dakikanın ardından Akıncı yere inmeye hazır.
Anlaşıldı. İniş emniyetli mesafeden Tango 1'de izleniyor. Hayırlı inişler.
Artık her şey 5,5 ton ağırlığındaki Akıncı ve asfalt pist arasında. Saatte 200 kilometre hızla havada süzülürken hassasiyet oldukça önemli.
Çok iyi be! Çok iyi! Çok iyi!
Mükemmel bir iniş. Tüm ekip için alın teriyle kazanılmış bir zafer. Türk semaları artık Akıncı'ya emanet.
Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ne haber be? Hayırlı olsun. Ya Akıncı olmuşum bayağı ya. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet Sami, havayolu. Hayırlı uğurlu olsun.